Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size Şubat iki bin yirmi altı itibariyle en ucuz sıfır kilometre arabaları listeleyeceğim. Aslında on arabalık liste oluyordu ama bu sefer on beş oldu. Diğer beşini kırmayı gönlüm el vermedi arkadaşlar. Listede birbirinden güzel arabalar var. Değişik arabalar var. Her kullanıcı kitlesine hitap eden arabalar var sıfır kilometre olarak. Lafı çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. on beş tane Şubat iki bin yirmi altı itibariyle indirimli ve kampanyalı fiyatlar da dahil olmak üzere en ucuz sıfır otomobilleri listeledim bayi fiyatlarıyla. Siz de hoşunuza giden olursa, ilginizi çeken olursa bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce doksan bin aboneye geçtik, teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Akşamları saat sekiz buçukta YouTube kanalımda canlı yayında sahibinden ilanlarını inceliyoruz. Herkesi beklerim. Hadi çok fazla uzatmadan videoya geçeyim arkadaşlar. on beşinci sırada Renault Megane dört Touch paket bir üç T C yüz kırklık olanlı arkadaşlar bir milyon yedi yüz yetmiş bin liraya alabiliyorsunuz Şubat iki bin yirmi yedi itibariyle. Sedan kasa tipinde C segmentinde alabileceğiniz tek araba listede. Yol tutuşu güzeldir. bir üç T C motoru harikadır. Turbolu yüz kırk beygir güç üretir. Manuel vites olanını alabiliyorsunuz. on dördüncü sırada Seat Arona bir sıfır T S I. Eco T S I diyeyim daha doğrusu size arkadaşlar. yüz on beş beygirlik D S G şanzımanlı bir tanesini bir milyon yedi yüz kırk iki bin sekiz yüz seksen bir liraya alabiliyorsunuz. Tabi bunlarla pazarlıkla indirim olabilir bunlarda. Seat Arona B S U V'larda son zamanlarda adını fazlaca duyuran bir araba. Özellikle ucuz olması ve sunduğu şeyin fazla olması arkadaşlar, özelliklerin Seat Arona'yı alınabilir arabalar arasına sokuyor. on üçüncü sırada ise Skoda Fabia Premium donanım paketinde bir sıfır T S I yüz on beş beygirlik D S G yani otomatik şanzımanlı olanını bir milyon yedi yüz otuz üç bin yedi yüz liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da B segmentinde Polo ile Volkswagen Polo ile aynı şase, aynı platform, her şeyle aynı bir arabadır. İkinci eli hızlıdır. Atik bir arabadır. Şehir içinde kullanmak için güzeldir. Özellikle bayan sürücüler için veya ben sürekli şehir içinde kullanacağım diyenler için arkadaşlar Skoda Fabia bir milyon yedi yüz otuz üç bin yedi yüz liraya satılıyor. on ikinci sırada ise yılların eskitemediği araba Toyota Corolla bir beş Vision Plus Multi Drive S olanını bir milyon altı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. C segmentinde dünyanın en çok satılan arabalarından bir tanesidir. En popüler arabalarından bir tanesidir. Türkiye'de Japon otomobillerinin yaygınlaşmasının mo-, modelidir diyeyim ben size arkadaşlar. bir milyon altı yüz doksan dokuz bin liraya veriyorlar bu arabayı. Bu araba sayesinde Corolla nam salmıştır. Yani Toyota'nın nam salmasında en büyük etkili modeldir. Toyota Corolla C segmentinde alır sedan, içi geniştir. Bagajı büyüktür, yol tutuşu güzeldir, sorunsuzdur, performanslıdır arkadaşlar. on birinci sırada ise Nissan Juke bir sıfır Dikte yüz on beş beygirlik altı ileri manuel şanzıman Tekna paketini alabiliyorsunuz. bir milyon altı yüz kırk dokuz bin liraya veriyorlar Nissan Juke'u. B S U V'larda değişik bir tasarımı olan, kendine has tasarımı, kendi binici kitlesi olan bir modeldir arkadaşlar. Nissan Juke on birinci sırada yer alıyor arkadaşlar. onuncu sırada ise Seat İbiza. Yine Volkswagen Polo ile aynı platformda yer alan arabadır arkadaşlar Seat İbiza. bir milyon altı yüz kırk yedi bin liraya Şubat iki bin yirmi altı itibariyle alabilirsiniz. Küçük, atik, şehir içinde kullanmalık, bayan sürücülere hitap eden D S G Style paket, D S G şanzıman olması çok iyi. Otomatik şanzıman olması şehir içinde kullanmalık en ucuz onuncu otomobil olarak listemize giriyor arkadaşlar. Seat İbiza B segmentinde bir arabadır. dokuzuncu sırada ise Renault Clio Evolution paket bir sıfır T C Xtronic yani C V T şanzıman doksan beygirliğini bir milyon beş yüz seksen iki bin liraya alabilirsiniz. B segmentinde yılların eskitemediği arabadır. Zaten yeni kasaları gelecek, Clio altılar gelecek. Bu da bir milyon beş yüz seksen iki bin liraya günümüz itibariyle satılıyor arkadaşlar. sekizinci sırada ise yeni giren bir araba. Grande Panda. Tetris tasarım ön farları. Zaten bu araba bilgisayar oyunundan çıkmış gibi bir araba. bir iki M H E V yüz on beygirlik D C T şanzımanlısını bir milyon beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik bir tasarım var. İlgi çekici tasarım var. İç tasarım bile farklı. Her şeyle farklı bir araba olmuş arkadaşlar. Fiat Grande Panda alınabilir mi? Şunun ön farlarının duruşunu bir bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel tasarımı var. İlgi çekici. Yolda size döndürüp baktırır kendisini arkadaşlar. yedinci sırada ise Opel Corsa. Yine B segmentinde P S A grubunun tek arabası arkadaşlar listemizde. bir iki yüz beygirlik PureTech motorlu turbo, manuel vites altı ileri manuel şanzımanlı olanını bir milyon beş yüz otuz beş bin liraya iki bin yirmi altı yılı için Şubat ayı için alabiliyorsunuz arkadaşlar. yedinci sırada yer alıyor Opel Corsa. altıncı sırada ise Hyundai Bayon bir iki M P I yetmiş dokuz beygirlik jump paketini benzin manuel olanını bir milyon dört yüz doksan bin beş yüz liraya satıyorlar. B S U V'lardandır kendisi. Hyundai i yirmi ile aynı platformda aynı şasede üretilmiştir arkadaşlar Hyundai Bayon. İkinci el piyasası hızlıdır, sorunsuzdur. Performans olarak, motor performansı olarak bu bir iki motorlar çok iyi değil. Ama onun dışında da araba sorunsuzluk. İkinci el piyasası konusunda tercih edilebilir.
Beşinci sırada ise Kia Picanto bir sıfır atmosferik altmış sekiz beygirlik otomatik şanzıman, daha doğrusu robotize şanzımanlı. Tasarım olarak listenin en ilginç arabası diyebilirim. Ön farları olsun, arka far tasarımı olsun arkadaşlar. Listenin gerçekten en böyle garip, en ilginç görünen arabasıdır. A segmentinde minik bir arabadır. İçi her ne kadar dışarıdan bakıldığında araba küçük gibi dursa da içi gayet geniştir arkadaşlar. Böyle ben değişik tasarım istiyorum. Özellikle böyle bekar bayan diyeyim, kadın diyeyim arkadaşlar. Tek başına kullanacak veya şey şehir içinde park etme sorunu olmayan böyle kıvrak bir araba istiyorsanız Kia Picanto'yu bir milyon dört yüz otuz beş bin liraya alabilirsiniz. Dördüncü sırada ise Hyundai i yirmi yer alıyor arkadaşlar. bir iki M P I Jump paketini yetmiş dokuz beygirlik olanlı manuel viteslisi bu arada bir milyon dört yüz yetmiş bin yedi yüz liraya satıyorlar Hyundai i yirminin. Bildiğiniz üzere bende de bu arabanın arkadaşlar bir sıfır T G D I olanı var, otomatik şanzımanlısı. Bu araba B segmentinde ilk üçtedir arkadaşlar. i yirmi en çok satılanlarda, artık insanlar bu arabaya gözü kapalı güveniyorlar. Özellikle i on kalktıktan sonra böyle şehir içi kullanmalık küçük mini sınıfta Hyundai i yirmi tek kaldı arkadaşlar. bir milyon dört yüz bin yedi yüz liraya veriyorlar bu arabayı. Üçüncü sırada ise Fiat Egea Sedan. Türkiye'de yılların eskitemediği araba. Tam gariban dostu, böyle sıfır ucuz arabalardandı ama sedan kasalarında bir dört Fire motorlar kalktı. bir milyon üç yüz seksen dokuz bin dokuz yüz liraya arkadaşlar Egea'nın Easy paket bir altı Multijet yüz otuz beygirlik G S R yani güvenlik paketli manuel viteslisini alabiliyorsunuz. İkinci eli peynir ekmek gibi sorunsuz. Bu Multijet motor da zaten performans olarak güzel. Gaza bastığınız zaman sizi koltuğa yapıştırır yani. Muhteşem bir performans sunar arkadaşlar. Egea Sedan üçüncü sırada yer alıyor Türkiye'deki en ucuz sıfır otomobiller listesinde. İkinci sırada ise Fiat Egea Cross bir milyon üç yüz on dokuz bin dokuz yüz liraya satılıyor. S U V da diyebiliriz, Station Wagon da diyebiliriz. Değişik bir tasarımı vardır. Kimse bu arabaya gerçek adını koyamadı. Street paket bir dört Fire benzinli doksan beş beygirlik G S R ve traksiyon Plus özellikli olanlı bir milyon üç yüz on dokuz bin dokuz yüz liraya alabiliyorsunuz. bir dört benzinli motor zaten <clears throat> Egea'larda sadece Cross'larda kaldı arkadaşlar. Street en boş paketiyle geliyor. Yani alınabilir mi? Alınabilir. Zaten li-, listenin de en ucuz ikinci arabası arkadaşlar Egea Cross. Ve birinci sırada Dacia Sandero Essential T C yüz beygirlik manuel vites.
Arkadaşlar bir milyon iki yüz doksan dokuz bin liraya şu an için Türkiye'nin en ucuz sıfır otomobili olarak Dacia Sandero önümüze çıkıyor. B segmentinde. Malzeme kalitesi çok iyi değil ama araba bildiğiniz Türkiye'de en ucuz yani alınabilecek Taliant'ın hatchback olan diyebiliriz, Renault Taliant'ın. Güzel bir tasarımı vardır burada. Dacia'nın tasarımları çok güzel oluyor. Renault'dan daha güzel olduğunu iddia edenler de var Dacia, Dacia'nın tasarımlarını arkadaşlar. Bunlardan birisi de benim çoğu arabasında Renault'un modellerinden daha iyi tasarım kullanıyor Dacia. Evet, listeyi baştan alacak olursak Türkiye'nin en ucuz sıfır otomobilleri listesinde iki bin yirmi altı Şubat ayı için bir numarada Dacia Sandero bir milyon iki yüz doksan dokuz bin liraya satılıyor. iki numarada Fiat Egea Cross bir dört benzinli bir milyon üç yüz on dokuz bin dokuz yüz liraya satılıyor. üç numarada Fiat Egea Sedan bir altı Multijet Dizel bir milyon üç yüz seksen dokuz bin dokuz yüz liraya satılıyor. dört numarada Hyundai i yirmi bir iki M P I Jump manuel vites bir milyon dört yüz bin yedi yüz liraya satılıyor. beş numarada Kia Picanto otomatik bir milyon dört yüz otuz beş bin liraya satılıyor. altı numarada Hyundai Bayon bir iki M P I Jump manuel viteslisi bir milyon dört yüz doksan bin beş yüz liraya satılıyor. yedi numarada Opel Corsa bir milyon beş yüz otuz beş bin liraya satılıyor. sekiz numarada ilginç tasarımlı Fiat Grande Punto bir iki yüz on beygirlik bir milyon beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz liraya satılıyor. dokuz numarada Renault Clio Evolution bir sıfır T C Xtronic yani otomatik şanzımanlısı bir milyon beş yüz seksen iki bin liraya satılıyor. onuncu sırada Seat İbiza bir sıfır Eco T S I yüz on beş beygirlik, beygirlik D S G şanzımanlısı bir milyon altı yüz kırk yedi bin liraya satılıyor. on bir numarada Nissan Juke bir sıfır Dik T yüz on beş beygirlik yine altı ileri manuel şanzımanlısı bir milyon altı yüz kırk dokuz bin altı yüz liraya satılıyor. on iki numarada Toyota Corolla bir beş Vision Plus Multidrive S bir milyon altı yüz doksan dokuz bin liraya satılıyor. on üç numarada Skoda Fabia Premium bir sıfır T S I yüz on beş beygirlik yine D S G otomatik şanzıman bir milyon yedi yüz otuz üç bin yedi yüz liraya satılıyor. on dört numarada Seat Arona S U V diyelim arkadaşlar, B S U V bir sıfır T S I Style donanım paketinde yüz on beş beygirlik D S G şanzıman bir milyon yedi yüz kırk iki bin sekiz yüz seksen bir liraya satılıyor. Ve on beş numarada Megane dört bir üç T C Touch paket yüz kırk beygirlik manuel viteslisi bir milyon yedi yüz yetmiş bin liraya satılıyor arkadaşlar. Evet, Şubat iki bin yirmi altı itibariyle Türkiye'de alabileceğiniz en ucuz on otomobili, on beş otomobili diyeyim ben daha doğrusu size. Sıraladım arkadaşlar. Aralarında otomatik vites var, hatchback var, S U V var, A segmenti, B segmenti, C segmenti, sedan, şehir içi kullanmalık, aile tipi, her arabadan var arkadaşlar. Siz de işinize hangisi geliyorsa onu alabilirsiniz. Bilgi edinmeniz için bu videoyu çektim. Hepinize hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda bir beğeni ve bir yorum bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.